Merhaba. LGS hazırlık sürecinde olanlar için bugün çok özel bir kaynağa, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin Millî Uyanış Tekrar Kılavuzu'na yakından bakıyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz İnkılap tarihinde bu ünite çok önemli. Hatta 2024 LGS'de bile tam iki soru geldi buradan.
Kesinlikle öyle.
Amacımız da bu kritik konunun hani en can alıcı noktalarını sizin için biraz daha netleştirmek.
Çok yerinde bir hedef çünkü bu dönem, yani Kurtuluş Savaşı'nın hemen öncesi, o hazırlık aşaması, Mustafa Kemal'in liderliğinin parlaması, milletin topyekün direnişi, bunları anlamak gerçekten temel.
Hı hı.
Kılavuzumuzda da özetler, kavramlar, önemli olaylar, tarihler hepsi güzelce derlenmiş. Hadi başlayalım o zaman. Bu dönemin ana hatlarına bir bakalım.
Harika. Kılavuz Birinci Dünya Savaşı bağlamıyla açılıyor. Osmanlı Devleti nasıl oldu da kendini bu büyük savaşın ortasında buldu? Hatırlarsak İtilaf ve İttifak blokları var.
Evet, İngiltere, Fransa, Rusya bir yanda, Almanya, Avusturya, Macaristan diğer yanda. İtalya'nın durumu biraz karışık, sonradan taraf değiştiriyor.
Osmanlı başta tarafsız kalmaya çalışıyor ama sonra?
İşte o meşhur Goben ve Breslau, yani Yavuz ve Midilli gemileri meselesi var. Rus limanlarını bombalayınca Kasım 1914'te Osmanlı kendini ittifak devletleri yanında savaşta buluyor. Cihad-ı Ekber ilanı da var tabii.
Peki neden Almanya'nın yanı, yani nedenleri neydi bu kararın?
Epey bir nedeni var aslında. Birincisi kaybedilen toprakları geri alma umudu, özellikle Balkan Savaşları sonrası. İkincisi Almanya ile zaten gelişmiş olan bir yakınlık var, askeri ve ekonomik.
Anladım.
Bir de tabii siyasi yalnızlıktan kurtulma isteği. Almanya'nın da beklencileri var. Osmanlı'nın jeopolitik konumu çok stratejik, Boğazlar mesela. Bir de halifeliğin gücünden yararlanıp Müslümanları İngilizlere karşı ayaklandırma düşüncesi.
Ve savaş başlıyor. Osmanlı birçok cephede birden savaşmak zorunda kalıyor. Kılavuzda da Kafkas, Çanakkale, Suriye, Filistin, Irak gibi cepheler sayılıyor.
Evet, hepsi çok önemli ve zorlu cepheler. Özellikle Çanakkale, yani hem 18 Mart 1915 Deniz Zaferi hem de sonraki Kara Savaşları bir destan adeta. Ama bir yandan da Kafkas cephesindeki büyük zorluklar var, Sarıkamış faciası gibi.
Mustafa Kemal'in buradaki rolü de önemli sanırım.
Kesinlikle. Kafkas cephesinde Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri alması, onun askeri dehasını gösteren önemli başarılar. Tabii savaşın getirdiği başka zorluklar da var, kaynak yetersizliği gibi.
Bir de 1915'teki Sevk ve İskan Kanunu var, değil mi? Kılavuzda da değiniliyor.
Evet, bu hassas bir konu. O dönemdeki Ermeni komitelerinin isyan girişimleri ve bölgedeki güvenlik sorunları nedeniyle devlet bazı Ermeni nüfusunu savaş bölgesi dışına, daha güneydeki bölgelere zorunlu olarak göç ettirme kararı alıyor. Tarihsel bağlamı anlamak açısından önemli bir olay.
Savaş ittifak devletlerinin yenilgisiyle sonuçlanınca Osmanlı için çok ağır bir süreç başlıyor. Mondros Ateşkes Antlaşması, 30 Ekim 1918.
Ateşkes demek bile zor aslında.
Özellikle şu 7. ve 24. maddeler gerçekten inanılmaz. Yani İtilaf devletleri diyor ki, güvenliğimizi tehdit eden bir durum olursa istediğimiz stratejik noktayı işgal ederiz. Bu 7. madde.
Evet, bu madde tüm Anadolu'yu işgale açık hale getiriyor aslında.
Bir de 24. madde var. Doğudaki 6 ilde, hani vilayeti Sitte denilen yerde, karışıklık çıkarsa oraları da işgal etme hakkı veriyor kendilerine.
Kesinlikle. Bu yüzden Mondros bir ateşkes değil, adeta bir işgal planı. Ordunun terhis edilmesi, haberleşme ve ulaşımın itilaf kontrolüne geçmesi gibi maddelerle Osmanlı Devleti fiilen savunmasız bırakılıyor.
Ve sonuç?
İşgaller başlıyor hemen.
Aynen öyle. İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlar Anadolu'nun farklı yerlerini işgal ediyorlar. Hatta başkent İstanbul bile 13 Kasım 1918'de fiilen işgal ediliyor.
İşte tam bu işgaller karşısında halk ne yapıyor? Durup beklemiyor herhalde.
Elbette beklemiyor. İşte o zaman Kuvayi Milliye, yani milli kuvvetler dediğimiz direniş ruhu ortaya çıkıyor. Bunlar başlangıçta bölgesel, düzensiz, gönüllü birlikler.
Özellikle İzmir'in işgali çok tetikleyici oluyor sanırım. 15 Mayıs 1919. Hasan Tahsin'in ilk kurşunu. Evet, Batı Anadolu'daki direnişi ateşleyen kıvılcım oluyor İzmir'in işgali. Bir de tabii bu silahlı direnişin yanında hukuki ve siyasi zeminde mücadele eden müdafaa-i hukuk cemiyetleri kuruluyor. Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk, Trakya Paşaeli, Reddi İlhak gibi. Amaçları kendi bölgelerini savunmak, işgallere karşı kamuoyu oluşturmak.
Peki bu direniş hareketleri hep olumlu yönde miydi? Başka türlü düşünenler yok muydu?
Maalesef vardı, kılavuzda da belirtildiği gibi, bir yanda bu yararlı cemiyetler varken, diğer yanda manda ve himayeyi savunanlar vardı. Yani biz kendi başımıza yapamayız, güçlü bir devletin korumasına girelim diyenler. Wilson İlkeleri Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti gibi. Bir de saltanata ve halifeliğe bağlı kalarak kurtuluşu padişahın emirlerinde gören Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası gibi oluşumlar vardı. Tabii bir de azınlıkların kendi devletlerini kurma amacıyla faaliyet gösteren Mavrimira, Pontus Rum, Hınçak ve Taşnak gibi zararlı cemiyetler de vardı. Oldukça karmaşık bir tablo yani.
İşte bu dağınık tabloyu bir araya getiren, direnişi örgütleyen bir liderlik gerekiyor. Burada da Mustafa Kemal Paşa sahneye çıkıyor.
Aynen öyle. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışı milli mücadelenin fiilen başlangıcı kabul edilir.
9. Ordu müfettişi olarak görevi aslında asayişi sağlamaktı ama o bunu bir fırsata çevirdi.
Sonra Havza Genelgesi geliyor, işgallere karşı protesto mitingleri isteniyor. Ardından da Amasya Genelgesi, bu çok kritik galiba.
Çok kritik. Amasya Genelgesi, milli mücadelenin adeta yol haritası. Gerekçesi, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Amacı ve yöntemi, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Burada ilan ediliyor ve ilk kez ulusal bir kongre, Sivas Kongresi çağrısı yapılıyor.
Amasya'dan sonra Erzurum Kongresi var. Bölgesel toplanıyor ama kararları ulusal oluyor, değil mi?
Kesinlikle. Doğu illeri adına toplanıyor ama milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz gibi tüm yurdu ilgilendiren kararlar alınıyor. Ve çok önemli, manda ve himaye ilk kez burada reddediliyor. Bir de temsil heyeti kuruluyor, başkanlığına da Mustafa Kemal seçiliyor.
Ve sonra Sivas Kongresi. Bu artık tamamen ulusal bir kongre.
Evet, Sivas Kongresi her yönüyle ulusal. Tüm yurttan delegeler katılıyor. Erzurum Kongresi kararları aynen kabul ediliyor. Bütün milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında tek çatıda birleştiriliyor ve manda ve himaye fikri kesin olarak reddediliyor. Temsil heyetinin yetkileri de tüm yurdu kapsayacak şekilde genişletiliyor.
Bu kongrelerle temsil heyeti bayağı güçleniyor. İstanbul hükümetinin tavrı ne oluyor?
İşte orada Amasya görüşmeleri devreye giriyor. Sivas Kongresi sonrası Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmek zorunda kalıyor, yerine daha ılımlı Ali Rıza Paşa hükümeti kuruluyor. Bu yeni hükümet temsil heyetiyle Amasya'da görüşmeler yapıyor ve temsil heyetini resmen tanımış oluyor. Bu çok önemli bir siyasi başarı.
Ve bu görüşmeler sonucunda Mebusan Meclisi'nin tekrar toplanması kararı alınıyor.
Evet, İstanbul'da son Osmanlı Mebusan Meclisi toplanıyor. Mustafa Kemal güvenlik nedeniyle İstanbul'a gitmiyor ama Ankara'dan seçilen milletvekilleriyle temas halinde. Ve bu meclis o tarihi misak-ı milliyi, yani ulusal yemini kabul ediyor. 28 Ocak 1920.
Misak-ı Milli'nin özü neydi?
Özü, Mondros imzalandığı sırada işgal altında olmayan Türk vatanının sınırlarını çizmek ve tam bağımsızlığı vurgulamaktı. Kapitülasyonlar, azınlık hakları, boğazlar gibi konularda hep milli egemenlik ve tam bağımsızlık ilkesi öne çıkarılıyordu.
Tabii İtilaf devletleri bu karardan hiç hoşlanmıyor.
Hiç hoşlanmıyorlar ve tepkileri çok sert oluyor. 16 Mart 1920'de İstanbul'u resmen işgal ediyorlar ve Mebusan Meclisi'ni basıp milletvekillerini tutukluyorlar, sürgüne gönderiyorlar. Meclis de dağılmış oluyor.
İşte bu olay aslında milli mücadelenin merkezinin tamamen Ankara'ya kaymasına neden oluyor, değil mi?
Aynen öyle. İstanbul'un işgali ve meclisin dağıtılması üzerine Mustafa Kemal Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip yeni bir meclis toplama çağrısı yapıyor.
Ve 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılıyor. Bu, Türk tarihinde yepyeni bir sayfa.
Kesinlikle. Artık egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu bir meclis var. Yasama, yürütme, hatta başlangıçta yargı yetkisini bile kendinde topluyor. Yeni Türk Devleti'nin temelleri atılıyor.
Ama işler hemen yoluna girmiyor sanırım. BMM'ye karşı çıkanlar da oluyor.
Olmaz mı? Hem İstanbul hükümetinin kışkırtmasıyla hem de İtilaf devletlerinin desteğiyle Anadolu'nun çeşitli yerlerinde BMM'ye karşı isyanlar çıkıyor. BMM de otoritesini sağlamak için Hıyanet-i Vataniye kanununu çıkarıyor, İstiklal mahkemelerini kuruyor, yani bir yandan dış düşmanla bir yandan iç isyanlarla mücadele ediliyor.
Tüm bu kaos devam ederken bir de Sevr Antlaşması var.
Evet, tam o kargaşa ortamında 10 Ağustos 1920'de İtilaf Devletleri İstanbul'daki Osmanlı hükümetine Sevr Antlaşması'nı imzalattırıyorlar. Bu anlaşma, yani Türk milletine yaşama hakkı tanımayan, ülkeyi tamamen parçalayan, Türklere sadece İç Anadolu'da küçük bir bölge bırakan bir belge.
Ama bu anlaşma uygulanmadı, değil mi?
Hukuken geçersiz kaldı. Çünkü bir antlaşmanın yürürlüğe girmesi için Mebusan Meclisi tarafından onaylanması gerekiyordu. O mecliste dağıtılmıştı. BMM ise bu anlaşmayı asla kabul etmedi. Sevr, milli mücadelenin başarısıyla yırtılıp atılan ölü doğmuş bir anlaşmadır.
Gerçekten inanılmaz bir dönem. Gördüğünüz gibi Milli Uyanış Ünitesi bir milletin yok olmanın eşiğinden nasıl döndüğünü, nasıl örgütlendiğini, bağımsızlık için ne büyük fedakarlıklar yaptığını anlatıyor. Bu Nevzat Çam Kurs Merkezi kılavuzu da LGS'ye hazırlanırken bu karmaşık ama çok önemli dönemi ana hatlarıyla kavramanıza gerçekten yardımcı olacaktır.
Cemiyetler, İstanbul hükümetinin baskısı, İtilaf devletlerinin işgalleri ve propagandaları varken, nasıl oldu da Sivas Kongresi gibi bir platformda bu kadar farklı unsur bir araya gelip tek bir ulusal irade oluşturabildi?
Güzel soru.
Yani bu farklı grupları, farklı düşünceleri tek yürek haline getiren o temel yapıştırıcı, o ortak payda neydi sizce? Bunun üzerine düşünmek dönemin ruhunu anlamak açısından önemli olabilir.